Ay kime ne yaptık biz anlamıyorum ki. Kimin hakkını yedik? Bilir bilmez kime ne yaptık Allah aşkına söyle oğlum. Ben anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum anacığım. Ben de anlamıyorum.
Nasıl bir zihniyettir bu böyle ya? Nasıl insanlarla muhatap olmuşuz meğerse.
Bunu yapan kimse nasılsa ortaya çıkacak. O zaman hesabını sorarız. Siz merak etmeyin. Ana. Anacığım sen üzme kendini bak. Tansiyonun yükselecek, hasta olacaksın Allah korusun.
Of be Yusuf'um. Ah be kolay mı be oğlum? Ha? Ben seni bilmez miyim? Ben senin yüreğinin içini bilirim paşam. Sen şimdi bu el kadar çocuğa evladın dedin. Şimdi el diyeceksin. Kolay mı be oğlum? Kolay mı?
Tamam. Tamam.
Ne olacak şimdi benim bu emir rüzgarım?
Ne olacağı var mı yenge? Ailesini bulacağız, yanına yollayacağız. El alemin çocuğuna bakacak değiliz ya.
Of Allah, of Allah.
Tamam Hamiyet, tamam. 7 çarşambanın ipini bir günde çözemeyiz herhalde, değil mi? Nasıl olsa bunların üzerine konuşulacak. Hele bir bakalım, bir öğrenelim neymiş ne değilmiş.
Ay.
Hanımım, dil altını getirdim, tansiyonun çıkmasın, al.
Ay Allah aşkına Sultan. Ay Allah aşkına çekil git. Ayol benim canımdan can kopmuş. Ne ilacı bu şimdi?
Sultan, sen onu odaya çıkart, ben hallederim hadi. Hanım, hadi kalk gidip yatalım hadi. Hadi kalk.
Ay kimse beni anlamıyor. Torunumla oturmak istiyorum. Onun yanında kalmak istiyorum. Yatsam uyuyabilir miyim? Niye anlamıyorsun?
Ya Yusuf'u da biraz yalnız bırakalım. Hadi kalk kadın, hadi, hadi kalk. Hadi gel, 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 kalk.
Ah be güzel. Ah be kadersiz oğlum. Of.
Baba, duyduklarım doğru mu? Rüzgar, İnanmıyorum. Nasıl böyle bir yanlış yaparlar?
Yanlışlık falan yok kızım.
Anlamadım.
Biri raporu değiştirmiş kızım.
Ne?
Ah Münevver, görüyor musun? Görüyor musun başımıza gelenleri? <laughs>
Ay bu nasıl bir kötülük? Anneciğim.
Kötülükler hep iyileri bulur yavrum. Bak ilk önce senin başına gelenler. Şimdi de Yusuf'un. <laughs> Nasıl dayanır bir anne bunlara? Nasıl dayanır?
Ay bismillah.
Ne var ne yok yukarıda?
Sen daha yatmadın mı kız?
Uyku bana haram Pınar. Ne zaman gözümü kapatsam Havva'nın sesi kulaklarımda çınlıyor. Ne olmuş? Gelmiş mi Yusuf Bey karakolda? Ne demişler?
Gitmiş, anlatmış her şeyi. Ama Cemile, ya Hamiyet Hanım'ın halini bir göreceksin, içler acısı kız. Bir gecede çöktü kadın vallahi. Yapışmış böyle rüzgarın beşiğine, torunum da torunum diyor. Zorla yatırdılar yatağına.
Bilip de susuyorum ya, benim de yüzümden bunlar.
Cemile, bu vicdanın sebebi ne olacak ama senin ha? Ya bir göreceksin Sultan ablayla Havva'yı. Hiçbir şeyden haberleri yokmuş gibi dolanıyorlar etrafta. Bana bak. Ant iç bakayım kimseye bir şey anlatmayacağım diye. Cemile söz ver. Cemile.
Tamam söz.
Kardeşimin ölüsünü öperim de. Kız.
Tamam ölüsünü öperim. Oldu mu şimdi?
Hı.
Toprak sana aşıktı Yusuf. Oldu mu şimdi? Bunu mu duymak istiyordun?
Ya sen ne söylediğinin farkında mısın? Topraktan bahsediyoruz biz. Bizim bir araya gelmemize sebep o. Agresifsin, kıskançsın, hırslısın. Ne oluyor sana ya?
Bütün iyi niyetimle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Rüzgarla ilgileniyorum. Toprağın yokluğunu hissetmesin diye uğraşıyorum. Suç mu bütün bunlar?
Ya tabii ki değil. Mevzu sadece bu değil ki.
Ne o zaman başka? Söyle.
Ya önce toprağın üstüne dükkan yaptım diye kıyameti kopardın. Sonra toprağın evlilik meselesi. Şimdi de annemi çiğniyorsun, Rüzgar'la beraber odaya kapanıyorsun.
Ben kimseyi çiğnemedim Yusuf. Hele ki anneni.
Havva. Sabah toprak için söylediklerini tekrar etmek istemiyorum bile. Ya şu olanlara, şu yaptıklarına bak, sana yakışıyor mu Allah aşkına? Niye böyle davrandığını bilmediğim için altında bir sebep arıyorum ben de. Bana kaç kere yalan söyledin Havva? Hepsini bilmek istiyorum şimdi. Yok sana başka yalan söylemedim demiyorsun değil mi? Diyemiyorsun. Ne varsa onu da anlatmıyorsun. Kimsin sen Havva? Kimsin?
Yusuf? Yusuf? Ne işin var senin burada?
Hadi gel bir yere gidip konuşalım.
Tamam.
Hadi üstünü giy gel.
Tamam.
Yusuf. Ne oldu? Karakoldan bir haber mi geldi? Ne oldu?
Hadi gidelim.
Tamam.
Dinlesene. Bugünkü karmaşadan sonra bu sessizlik çok iyi.
Yusuf. Ne oldu söylemeyecek misin? Hı?
Ben de bir bilsem, bir anlasam. Kafamdaki soruların cevabını bir bulsam. Bugün akşamdan beri düşünüyorum. Niye, kim böyle bir şey yaptı diye.
Ben kimseye kötülük yapmadım sanıyordum. Yanılmışım demek. Bilmediğim kadar çok günahım var demek. Sen beni benden daha iyi tanıdın. İçimi olduğu gibi gösterdim sana. Sen söyle, niye oluyor bunlar? Niye bütün bunlar böyle? Ben mi ağlattım seni? Bahar gözlerini benim yüzümden mi hüzün çöktü? Hı? Bugün söylediklerime üzüldüm biliyorum. Ama niyetim o değildi ki. O takıyı ne yaptığın umurumda değil. İster tak, İstersen at. Zaten senin de ne yaparsan yap. Yalan söylemeni kabullenemedim işte. Buna sinirlendim. Sen benim hayatımdaki en doğru şeysin. En güzel şeysin.
Yavaş. Ahıra mı giriyorsun kız?
Kalk teyze kalk, konuşacağız.
Cehennem zebanisi gibi dikilip durma tepemde. Benim sana diyecek bir şeyim olursa ben seni bulurum. Çık git şimdi odamdan, çık.
Teyze kalk dedim sana. Kalk konuşacağız. Her şeyi yerle bir edip ondan sonra arkanı dönüp gidemezsin. Sana söylüyorum. Her şeyi nasıl batırdıysan öyle toplayacaksın. Senin yaptıkların yüzünden Yusuf'u kaybedemem ben. Gerekirse cana kıyarım ama onu kaybedemem. Bak sen de canını seviyorsan bana yardım edeceksin.
Emrin olur. O dediğin yürek ister kız. O da sende yok.
Teyze bana yardım etmek zorundasın.
Senin bana muhtaçlığın yok kızım. Alimallah her şeyin üstesinden gelirsin. Şeytandan beter aklın sana yol gösterir nasıl olsa. Polise kendi elimle teslim ederim de seni. Yine de sana kucak açmam.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yusuf Bey yukarıda sizi bekliyor. Buyurun bu taraftan. Şu merdivenlerden yukarı çıkın.
Teşekkürler.
Cemile. Gel gel. Bak sana ne göstereceğim. Gördün mü toprağı?
Aa, hakikat toprak mı o?
Toprak tabii kız. Bak inanmıyorsan okuyayım haberi sana. Ilgaz Holding'in yeni yönetim kurulu başkanı Çınar Ilgaz'ın Toprak Hanım'la evliliği çok konuşulacak.
Demek mutlu ha Toprak.
Allah nazarlardan saklasın kız. Kim der bu kız Havva'nın kız kardeşi diye işte. Zaten bu düzenin kızı değildi o. İyi oldu gitti.
Mutluluğu daim olur inşallah.
Amin inşallah. Hadi sen polis beylere çay götür. Salmayalım şu cadıyı üzerimize ha? Hadi.
Amma yapıştın. Benim senden görüşecek, konuşacak bir şeyim kalmadı diyorum. Anlamıyor musun sen?
Tamam. Sen haklısın teyze. Ben ne olduğumu bilemedim. Yusuf beni sevince ben de onu sevdim. Ayağım yerden kesildi. Aklım uçtu gitti. Ben düz yolda sensiz yürüyemiyorken bir başıma yürürüm sandım. Ama yapamadım teyze. Olmadı. Ettiğim nankörlük. Haklısın, çok kırdım seni. Affet beni, yalvarırım. Ama ne olur yapma. Beni yarı yolda bırakma. Verdiğim bu sevdayı benden alma teyze. Affet.
Yok. Benim sana zerre itimadım kalmadı.
Teyze. Ne istersen yapacağım, söz veriyorum.
Esereklisin sen bir kere. Ne zaman ne edeceğini kendin de bilmiyorsun.
Etmeyeceğim. Yapmayacağım.
Geç onu bir kalem. Şöyle bir bak. Senden, canından kimse kalmadı. Herkesi kırdın geçirdin. Bir başınasın artık. Gönlün ne istiyorsa onu yap. Ama bana bulaşma.
Al işte oldu. Mahvoldum, bittim. Bu halimi görmek istemiyor muydun? Oldu işte.
Sen aramıza Çin Seddi ördün kız. Ben artık bu yakadayım, sen de öteki yakadasın.
Teyze. Yapma, kurban olayım. Bak ben o duvarı ellerimle, tırnaklarımla yıkacağım. Söz veriyorum, bak eskisi gibi olacağız, bir olacağız yine. Teyze. Bak boşuna inatlaştık biz. Bindiğimiz dalı kestik, kavga ettik, küstük. Şimdi sen beni yarı yolda bırakırsan her şey biter, ben mahvolurum. Sen de benle mahvolursun, biliyorsun işte.
Biz şimdi bunca acıyı boşuna mı çektik? Ha? Eze ne olur. Yüz çevirme bana. Ne istersen yapacağım, söz veriyorum.
Ne istersen mi?